Allah'ım. Allah'ım başıma neler geldi. Başıma neler geldi başıma. Allah'ım lütfen çıksın ya Rabbim. Ne olur çıksın Allah'ım, ne olur çıksın. Elim ayağım birbirine dolandı. Ne bu? Nereden? Hadi. Pamuklu. Nereden? Başla. Çıksana ya. Ya çıksana.
Teyzoş.
O da ben ben her şeyi anlatabilirim sana.
Ne oldu?
Çok kötü bir şey oldu Ada.
Ne? Teyze. Ee, teyze ben, ben açıklayabilirim.
Asıl ben açıklayabilirim. Evren'le piknik yapmaya gittik. Ben bu ceketi senin üzerinde görüp çok beğenmiştim yani. Sana sormadan giydim üzerime pikniğe giderken. Daha sonra piknikte bunun üzerine vişne suyu döküldü. Döküldü işte. Makineye attım. Hiç çıkmadı hiçbir şekilde. Ama ablam demişti ki bir tane çok iyi bir leke çıkarıcı var. Ben şimdi onu dökeceğim. Bir çitileyeceğim onu bir güzel bu lekeyi çıkaracağım ben. Sen üzülme. Kız üzülme, ben çıkaracağım bu lekeyi.
Teyze, teyze ne yaptın sen ya? Ne yaptın sen teyze ya? Yüzük yok.
He? Kız ne yüzüğü?
Teyze dua et. Kimse bulmadan ben bulayım onu. Dua et.
Kız, kız neydi?
Hanife teyze, benim bez bebeğim nerede?
Aa, ben onu makineye attım kuzum. Dur diğer kirlileri de toplayayım. Ben sana onu yıkayıp getiririm.
Of ya.
Aa, <laughs> prenses.
Ada abla, evcilik oynayalım mı?
Evcilik evcilik oynayalım oynayalım ama sonra oynayalım, tamam? Hadi sen şimdi odana çık. Hadi kış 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 kış.
Nerede bu? Yok. Yok, burada yok. Burada yoksa. Nerede bu yüzük? Nerede? Nerede bu?
Tuğçe, bak ben seni severim. Sen iyi kız. Fakat Tuğçe, felaketler üzerimize doğru gümbür gümbür gelirken senden bir tek şey rica ettim. Peki sen ne yaptın Tuğçe? Hı? Söyler misin bana sen ne yaptın?
Belma teyzeciğim evet öyle ama...
Bir dakika, bir dakika. Ben daha sözümü bitirmedim. Benim yakışıklı oğlum gecenin bir vakti öyle yalın ayak eve geliyor. Bir başka gece serseriler gibi kavga etmiş, alnını patlatmış eve geliyor. Bir başka gece babası karakollardan zor topluyor çocuğu. Peki o gecelerde yanında kim var? Hı? Ada. Peki sen neredesin Tuğçe? Hı? Söyler misin bana? Sen neredesin Tuğçe?
Benimle oynamak ister misin? Çok isterim.
Dayıcığım.
Dayı.
Müsait misin bir tanem?
Hı hı.
Ben seni çok özledim biliyor musun?
Dayı bak yüzüğüme.
Sen nereden buldun bu yüzüğü bir tanem?
Bebeğimin saçına takılmış.
Hayır yani aklım almıyor. Şimdi Bora zaten Ada'yı işten kovmuş. Sen ne demeye kızı kendi yardımcın olarak işe geri alıyorsun? Benim aklım hiç almıyor bunu Tuğçe.
Belma teyzeciğim, düşmanı daha yakınımda tutmak için. O kızın sakladığı bir şeyler var. Ve ben onu bulacağım. Yakındır. Çok yakın. Hı.
Ada abla.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.